Bugün 24 Kasım. Yani Öğretmenler Günü. En kutsal mesleğin temsilcileri onlar. Tabii ki her meslek kutsaldır ancak bazı meslekler vardır ki idealizm ister. İdealist değilseniz başarılı olamazsınız. Doktorluk gibi, yargı mensubu olmak gibi ve öğretmen olmak gibi. Öğretmenlik de kutsal ve idealizm isteyen bir meslektir. Vefa ister, sabır ister, sevgi ister. Yeri gelir öğrencisi ağladığında gözyaşlarını siler. Yeri gelir geleceğin doktorlarını, öğretmenlerini, mühendislerini, sanatçılarını keşfetmek, onları geleceğe hazırlamak için en kırsal bölgelerde görev yapar, sobası yanmayan sınıflarında, sobayı yakar minik öğrencileri üşümesin diye. Burnu akar onu siler, ağlar gözyaşlarını siler. Hepimizin ilkokul, ortaokul ya da liseden asla unutamadığı, hatırlayınca gözlerinin sulandığı, yüzüne tebessüm konduran bir öğretmeni olmuştur. Öğretmen öğrencisini koşulsuz sevdiği için kutsaldır, bilgiyi öğrettiği için kutsaldır, anne babasından belki de hiç değer görmeyen bir öğrenciyi önemsediği, kalbine girdiği ve kendini değerli hissettirdiği için kutsaldır. Özel eğitimciler. Bunun yanında bir de özel eğitim öğretmenlerimiz var, bazen görmezden gelinen. Belki de birçoğumuzun dahi bilmediği, özel bakıma ihtiyaç duyan öğrencileri var onların. Onları yetiştiren, topluma kazandırmaya çalışan öğretmenler. Ve çok daha fazla emek ister onları yetiştirmek. Bu yüzden özel eğitim öğretmenlerinin sevgisi, sabrı diğer öğretmenlerden kat be kat fazladır. Çünkü öğrencileri çok özeldir. Dolayısıyla öğretmenleri de özeldir. Öğretmenin sermayesi yetiştirdikleridir. Öğretmenlik, ailelerin çocukları için, hiçbir şey olamıyorsa bari öğretmen olsun, denecek bir meslek asla değildir. Öğretmenlerin de moral ve motivasyona ihtiyacı vardır. Maddi ve manevi olarak desteklenmeli, yeni nesilleri yetiştirmek için birikim ve donanıma sahip olabilmeli. Bu ülkeye güzel hizmetler yapacak nesilleri yetiştirirken hayatlarını kaybeden başta şehit öğretmenlerimiz olmak üzere vefat eden tüm eğitimcilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Bir bilgenin dediği gibi, hayatta üç kişinin eli öpülür sadece. Bunlar anne, baba ve öğretmendir. Tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum. Gününüz kutlu olsun.